Nabersiniz canlar? Elden Ring dönemi sona erdi ve şimdi yepyeni farklı oyunlardan videolarla yeniden karşınızdayım. Tam çözümü izlediğiniz, bana bunca zaman destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu bağımsız YouTuber'lık deneyimim nasıl geçecek bilmiyorum ama bugün yepyeni bir oyunu anlatmak için karşınızdayım. Aslında ilk duyurulduğunda ya Steam Fest'te duyurulmuştu ya da bizim dolandırıcının bir şeyinde duyurulmuştu. Alters diye bir oyun. Şu anda Steam'de oynayabilirsiniz ve demosu var. Ben açıkçası eleven bit Studio'nun Survivor oyunlar konusunda şu anda lider olduğunu düşünüyorum. Hem kendi stüdyoları içerisinden, kendi içerisinden çıkan oyunlara baktığımızda hem de firmanın vizyonuna baktığımızda Survivor mantığını işte kendine ev inşa et, düşmanları öldür, kendine gear yaptan ziyade hayatta kalmanın psikolojik etkilerini de bize yansıtmaya çalışan bir firma. Bu yüzden de Alters'ı çok merak ediyordum. Bir de Alters'ta işler iyice bilim kurgudan fanteziye doğru kaymaya başlıyor ve sadece bir saatlik demoda harika şeyler gördüm. Oyunun konusu çok ilginç. Özetlemem gerekirse Jan Dolski'nin de dahil olduğu Ally Corporation'a ait bir uzay timi nadir bir elementi bulmak üzere bir gezegene doğru yola çıkıyorlar ve bu gezegen üç yıldızlı bir sistemin içerisinde. Ama tam iniş yapacakları sırada kuantum bilgisayarı bir hata veriyor ve Jan Dolski dışındaki bütün mürettebat hayatını kaybediyor. Jan Dolski ardından radyasyonla uğraşmaya çalışarak hızlıca base'ine gidiyor ve bu üs üzerinde işlerini yapmaya başlıyor. Ama bir noktadan sonra fark ediyor ki tek başına bunları yapması mümkün değil. Çünkü bir üssün işlenebilir hale gelebilmesi için birden fazla kişiye, birden fazla uzmanlık alanına ihtiyaç var. Şimdi normalde Survivor oyunlarda ya arkadaşlarınızla bu işi halledersiniz ya da karakteriniz belli yetenekler kazanarak işte bilim tarafında çok iyi işler çıkartmaya çalışır veya teknik konularda ilerler. Bu tarzda bir skill ağacı belirlersiniz. Burada işi çok farklı ve daha psikolojik bir yönden çözmeye çalışmışlar. İnsanın yalnızlığı ve bu yalnızlıkla karşı karşıyayken zorlukların üstesinden nasıl gelineceği anlatılmış. Bir de nadir elementle alakalı çok ilginç bir nokta var. Karakterimiz bu nadir elementi kullanarak kendi kopyalarını yaratabiliyor. Yalnızlık psikolojisiyle bir süre cebelleştikten sonra Ally Corp'un neden bizi oraya gönderdiğini anlıyoruz. Buradaki nadir element insan D N A'sı ile birleşerek kopyalar üretebiliyor. İlk başta bir koyun üzerinde bir deneme yapıyorlar ve koyunu çok hızlı bir şekilde kopyalayabiliyorlar. Kuantum bilgisayarda aslında mürettebatın D N A kayıtlarını kendi içerisinde tutuyor, hayat anılarını kendi içerisinde tutuyor. Bunu öğrendiğinde Jan Dolski artık kendini kopyalayabilecek bir noktaya geliyor. Kendi kopyasını ilk ürettiğinde de oyunun hakikaten en ilginç mekaniğini de görmüş oluyoruz. Dümdüz Jan Dolski'nin yeni bir kopyası üretilmiyor. Jan Dolski'nin otuz beş yaşına kadar olan bütün hayatı Böyle gözünüzün önünde. Burada bazı kırılımlar oluyor. Oyunun baş kahramanı on dokuz yaşındayken evi terk etmiş. Bunu görüyorsunuz o zaman düzleminde. Tam orada bir kırılım oluşturuluyor. on dokuz yaşına kadar bütün anıları aynı iki karakterin ama kopyaladığımız bu yeni karakter on dokuz yaşında evi terk etmek yerine evde olmayı tercih ediyor ve o zaman çizgisinden itibaren bambaşka şeyler yaşamaya başlıyor. Onunla ilk konuştuğunuzda bir noktadan sonra anlıyorsunuz ki o da sizin gibi otuz beş yaşına kadar ama on dokuz yaşından itibaren farklı anılar yaşamış bir karakter ve onun huyuna suyuna gitmeye çalışarak çalışmaya ikna etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü her verdiğiniz cevabın karşı tarafta psikolojik bir etkisi var ve bunu gerçek zamanlı olarak görebiliyorsunuz. Onun nelerden hoşlandığını, hangi konulardan bahsederseniz size yardımcı olmaya, işbirlikçi olmaya açık olacağını öğrenmek için de kuantum bilgisayarı üzerinden onun anılarını deşmeye başlıyorsunuz. Yani bir karakter oluşturdum, üsse koydum, ardından çalışmaya başladık diye bir şey yok. Sonuçta bir insan kopyalama işi yapıyorsunuz ve bunun etik olduğu kadar psikolojik açıdan da çok yıkıcı sonuçları var. Bir anda bir insanı otuz beş yaşında Allah'ın unuttuğu bir gezegende üç yıldızlı bir sistemde yok olmak üzere olan bir yerde uyandırıyorsunuz ve ona kendinizi düzgün bir şekilde açıklayabilmeniz lazım. Ya bu tarz şeyleri düşünmeleri, bu tarz ince detaylara inanılmaz eğilmiş olmaları çok hoşuma gitti ve oynadığım şey sadece bir demo. Anlattığım şey bir saatlik, bir buçuk saatlik kısmı oyunun. Bunun dışında kuantum çekirdeklerini arttırarak, ki bize ilk başta üçlü bir sınır veriliyor, farklı farklı kırılımlar oluşturabiliyoruz ve bu kırılımların yansıması olarak mesela bizim ana karakterimiz üniversiteye gitmeyi tercih etmiyor. Evden kaçıyor ve kendi hayatını kurmaya çalışıyor. Ama mesela evden kaçmayıp üniversiteye gitmeyi tercih eden bir Jan Dolski de olacak. Zaten oluşturacağınız bütün alterların farklı farklı özellikleri olacak. iki bin yirmi dördün sonunda çıkması planlanıyor. Umarım ertelenmez. Benim için çok sürpriz bir oyun oldu. İlk gördüğümde çok beğenmiştim ama bu kadar iyi bir oyun deneyimi gerçekten beklemiyordum. Şu anda tabii belli sıkıntılar da var. Mesela oyunun kontrolleri özellikle base tarafında klavye fare ile oynayacaksanız buna hiç uygun bir arayüz tasarlamamışlar. Üs içerisindeyken genelde kontrollerimiz sağa ve sola gitmek şeklinde olsa da bir derinlik hesabı da olduğundan klavye ile bu işleri yapmak gerçekten çok zor olabiliyor. Ben ilk başta klavye ile oynamayı denedim. Sonrasında gamepad'e geçtiğimde çok rahat ettim. Umarım bu kontrolleri birazcık daha düzenleyebilirler. Çünkü demoyu bitirdikten sonra bir ankete de katıldım. Orada da söyledim. Hani ben klavye fareyle bu oyunu oynamak çok istememe rağmen klavye fareyle base kontrolleri gerçekten çok zor ki zamanımızın birçoğu yine base'te geçecek. Burayı yönetmeye çalışacağız. Yeni şeyler inşa etmeye çalışacağız. Orada geçirdiğimiz zamanın kaliteli olması gerekiyor ki oyundan kısa sürede sıkılmayalım. Diğer bir ilginç mekanik ise karakterimiz yorulabiliyor. Herhangi bir madeni çıkartmaya çalıştığınızda, bir iş istasyonunda, workshop'ta çalışmaya başladığınızda yorgunluğunuzdan yiyorsunuz. Ve yorgun düştükten sonra eskisi kadar efektif bir şekilde çalışamıyorsunuz. Eğer karakterinizi çok zorlarsanız çok hızlı bir şekilde yoruluyorsunuz.
Yorgunluk barı da bittikten sonra karakter olduğu yerde yığılıyor ve bir sonraki güne geçiyor. Ama burada çok önemli bir şey kaybediyorsunuz çünkü uyuduğunuz saate kadar oyunda belirliyorsunuz. Uyuduğunuz saat ve uyandığınız saat çalışabileceğiniz süre ve ayakta durabileceğiniz süreyi direkt olarak etkiliyor. Bu tarzda time management'ı inanılmaz iyi bir oyun gibi görünüyor ama ilerleyen bölümlerde üs geliştikçe, bizim karakterimiz geliştikçe neler olacak ben de gerçekten çok merak ediyorum. Kesinlikle en azından demoyu oynamanızı tavsiye ederim. Şu anda Steam'de rahatlıkla ulaşıp oynayabiliyorsunuz. Ben heyecanla bu oyunun çıkmasını bekliyorum. Artık bundan sonra arkadaşlar büyük büyük videoların dışında bu tarzda oynadığım küçük ama çok beğendiğim oyunları da sizlere anlatacağım bu videolarda. Eğer bu videoları faydalı buluyorsanız beğenmeyi, eğer abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Bye bye.